Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz işçi problemleri. Evet, işçi problemlerinde işçi ve havuz problemleri orantı çeşitleri kullanılarak çözülür. Denklemin kurulması kısmında esas olan birim zamanda yapılan iştir. Yani birim zamanda bir saatte ya da soruda verilen bir günde ne kadar iş yapıyor? Oradan yola çıkarak sorularımızın denklemini kuracağız. Şimdi işçi havuz problemlerinde birim zamanda yapılan işe göre hesaplama yapılır. Yani bir işin tamamını tek başına birinci işçi A günde yaparsa bakın birim zaman bir günde 1 bölü A'sını yapar. İkinci işçi B günde yaparsa bir günde 1 bölü B'sini yapar. Üçüncü işçi C günde yaparsa bir günde 1 bölü C'sini yapar. Üç işçi birlikte bir günde bu işin 1 bölü A artı 1 bölü B artı 1 bölü C'sini yapar. Eğer bu üç işçi aynı işi birlikte X günde yaparsa, yani iş biterse bir günde 1 bölü X'ini yaparlar. Onun için 1 bölü A 1 bölü B artı 1 bölü C eşittir 1 bölü X diyoruz. Havuz problemleri de işçi problemleri gibi yorumlanarak çözülür. Burada bir musluk A saatte doldurursa 1 saatte 1 bölü A'sını, ikinci musluk B saatte doldurursa 1 saatte <laughs> 1 bölü B'sini, ikinci musluk birlikte X saat doldurursa 1 bölü A artı 1 bölü B eşittir 1 bölü X yapıyoruz. Örnek sorularımızda hem formülden faydalanarak hem de kapasite yöntemiyle ne yapacağız? Sorularımızı çözeceğiz. Şimdi Ali bir işi 2x günde, Veli aynı işi x bölü 3 günde bitiriyor. Şimdi Ali diyoruz, Veli diyoruz. 2x günde, Veli x bölü 3 günde. Neydi? İkisi beraber 6 günde bitiriyorlar. Yani 1 bölü 2x artı 1 bölü x bölü 3 diyoruz. Sonra çarpı 6, işi bitirdikleri için ne diyoruz? 1 diyoruz. Burayı düzenlersek 1 bölü 2x artı ters çevirip çarpacağız. 3 bölü x çarpı 6 eşittir 1. Burada payda eşitliyoruz. 2 ile genişlettiğimiz zaman burası paydamız 2x oldu. Çarptığımız zaman 6 1 ile ekle 7 çarpı 6 eşittir 1. Buradan 2 ile 3'ümüz 6 6 3 oldu. 21 bölü x eşittir 1. Buradan x eşittir 21 gelmiş oldu. Bize neyi soruyor? Ali bu işi tek başına kaç günde yapar? Ali 2x gündeydi. X'i ne bulduk burada? 21 bulduk. Yani Ali işi 42 günde yapar diyoruz. Şimdi bu formülle çözdük. Şimdi kapasite yöntemiyle sorumuzu çözelim. Evet, kapasite yönteminde yine Ali ve Veli'miz, Ali 2x saatte, Veli x bölü 3 saatte işini bitiriyor olsun. Şimdi bakın burada küsüratta olduğu için şu paydadan kurtulmak için bunu genişleteceğim. Yani 3 ile çarpınca Ali 6x saatte, Veli x saatte bitiriyor. Şimdi diyoruz ki burada kapasite yöntemi nasıl geçeceğiz? Kapasite ile zaman ters orantılıdır. Yani erken bitirenin kapasitesi çoktur, çok iş yapar, daha hızlıdır. 6 ile bunun katsayısı 1. 1x'in katı 6 diyoruz. 6a bizim neyimiz olacak? İşimiz olacak. Sonra bunları x'e 1'e katsayılarına böldüğümüz zaman Veli'nin kapasitesi 6a, Ali'nin kapasitesi A diyoruz. Şimdi bakın ikisi beraber ne yaptı? 7A'lık iş yapıyorlar bir günde. İkisi beraber 6 günde bitiriyorlardı. O zaman 7A çarpı 6 eşittir 42A diyoruz. Bu nedir? Yapılan iş miktarı. Yapılan iş. Şimdi yapılan işi bulduk. Ali'nin kapasitesini biliyoruz. A. Ali 42A'yı tek başına kaç günde yapar? 42A bölü A'dan Ali'yi ne bulduk arkadaşlar? 42 gün olarak ne yapıyoruz? Buluyoruz. Sorularımızın büyük kısmını ne yapacağız? Bu kapasite yöntemiyle çözeceğiz. İkinci sorumuz. Hasan bir işin 2 bölü 3'ünü 4 günde, Hüseyin aynı işin 3 bölü 4'ünü 9 günde bitirdiğine göre ikisi birlikte bu işi kaç günde bitirir? Her zaman işin tamamını kaç günde bitirdiğiyle ilgileneceğiz. Hasan'ımız var.
Hüseyin'in var. Şimdi Hasan işin 2 bölü 3'ünü 4 günde, yani 2 tanesini 4 günde yapıyorsa tamamını kaç günde yapar? Tamamını 6 günde yapar. Hüseyin 3 bölü 4'ünü yani 3'ünü 9 günde yapıyorsa 4'ünü kaç günde yapar? 12 günde yapar diyoruz. Şimdi 6 ile ikisi aynı iş yaptığı için 6 ile 12'nin katı 12 diyoruz. Yani ekoku 12A. O zaman beraber yapılan işin miktarı nedir? 12A'dır. 12A'yı 6'ya böldüğüm zaman 2A kapasitem var. 12 12'ye böldüğüm zaman A kapasitem var. Bakın bu kapasite. Sonra ne yapıyoruz? İkisi birlikte güç birliği yapınca 3A'lık iş ortaya çıkıyor. İşimiz ne kadardı? İkisi aynı anda yaptığı iş 12A. 12A'yı 3A'ya böldüğüm zaman 4 olarak ne buluyorum? İkisinin beraber işi yaptığı zamanı buluyorum. Burada şöyle bir pratik bilgi de verebiliriz. Bir kişinin iş yapma süreleri biri diğerinin iki katıysa, bakın Hasan 6 gün, Hüseyin 12 günde. Hüseyin 12 gün 2 kat. Ne yapıyoruz? Büyük olan gün sayısını 3'e böldüğümüz zaman ikisinin aynı anda yaptığı kaç günde bitirdiğini bulabiliyoruz. Üçüncü sorumuz. Hasan bir işi 12 günde. Hasan 12 gün. Ali aynı işi 18 gün. Bakın aynı işte çalışıyorlar. Şimdi o zaman diyoruz ki bu gün sayımız 12 ile 18'in katı 36. Yani yapılan iş nedir? 36A. O zaman 36A'yı 12'ye bölünce Hasan'ın kapasitesi 3A, 36A'yı 18'e bölünce Ali'nin kapasitesi 2A oluyor. İkisi beraber çalışırsa ne kadarlık bir günde iş yapıyorlar? 5A'lık iş yapıyorlar. Diyor ki bu işte Hasan 3 gün. Hasan 3 gün çalışırsa 3 çarpı 3A artı Ali 6 gün çalışırsa 6 çarpı 2A eşittir. İşin kaçta kaçı biter diyor. Bakın burası 9A artı bu da ne oldu? 12A. Topladığımız zaman 21A. İşin ne kadarını yaptılar? 21A'lık kısmını yaptılar. Kaçta kaç dediği için 21A bölü 36A, her iki tarafı 3'e böldüğümüz zaman 7 bölü 12'lik kısmını ne yapıyoruz? Yapmış olurlar diyoruz. Dördüncü sorumuz. Bir işi 3 işçi sırasıyla x, 2x, 3x günde yapıyorlar. 3 aynı anda işe başladıktan 2 gün sonra birinci işçi, 4 gün sonra ikinci işçi işten ayrılıyor. Üçüncü işçi 20 gün daha çalışarak işi bitiriyor. Şimdi birinci işçimiz x günde bitiriyor. İkinci işçimiz 2x günde bitiriyor. Üçüncü işçimiz 3x günde bitiriyor. Bakın kat sayılarına ilgileniyorum. 1, 2, 3'ün katı diyorum. 6, 6A'lık kapasite var. 6'yı 1'e böldüğüm zaman 6A, 2'ye böldüğüm zaman 3A, 3'e böldüğüm zaman 2A. Bakın işçilerin kapasitelerini bulmuş oldum. Şimdi işe başladılar. Birinci işçi kaç gün çalıştı? 2 gün çalıştı. Birinci işçi 2 gün çalıştığı için 2 çarpı 6A eşittir 12A'lık iş yaptı. İkinci işçi kaç gün? 4 gün sonra, yani 4 gün çalıştı. O zaman o da 4 çarpı 3A eşittir 12A'lık iş yaptı. O zaman üçüncü işçimiz ne yaptı? Bakın 4 gün sonra ikinci işçi ayrıldı. Üçüncü işçi 20 gün daha çalıştı. Zaten 4 gün çalışmıştı. 20 daha ekleyince ne oldu? 24 gün çalışmış oldu. 2A ile çarpınca burası ne oldu? 48A gelmiş oldu. Toplam iş miktarı 12A, 12A, 48A eşittir 72A yapıyor. Bakın iş miktarını bulduk. Sonra diyor ki X kaçtır? X'i bulmak için birinci işçi 6A kapasitesi var. O zaman 72A'yı neye bölüyorum? 6A'ya böldüğüm zaman buradan 12 gün geliyor. Bu kime eşit? Birinci işçimizin işi bitirme süresine eşit. Yani X kaçtır? X 12'dir diyoruz. Beşinci örneğimiz. Bir işi 12 günde bitiren iki işçiden birincisi 2 gün sonra hastalanıyor. İkinci işçi yalnız 3 gün çalışıyor. Sonra ikisi beraber 9 gün çalışarak işi bitiriyor. Buna göre ikinci işçi bu işi kaç günde bitirebilir? Şimdi iki tane işçimiz var. Kapasitelerini bilmiyoruz. Bakın kapasite. Buna M, buna N diyorum. N kapasite. İkisi birleşince A yapacak. Çünkü ikisi birlikte işi 12 günde bitirdi. O zaman A çarpı 12 eşittir 12A bizim neyimiz oldu? İşimiz oldu. Şimdi 2 gün sonra birinci işçi hastalandı. Yani 2 gün beraber çalıştılar. Artı. İkinci işçi 3 gün yalnız çalıştı. Yani 3 çarpı n kadarlık iş yaptı. Artı. Sonra ikisi beraber 9 gün daha çalıştılar. 9 çarpı ikisi beraber A kadarlık iş yapıyor ve işi bitirdiler. İş bittiyse 12A'lık iş yaptılar. 2A 9A karşıya atınca 3 çarpı N eşittir. Bakın 11A 12A'dan çıkınca A oldu. N buradan ne gelmiş oldu? A bölü 3 olarak bulduk.
N'in yani ikinci işçinin kapasitesi A bölü 3. A'dan çıkartırsam birinci işçinin kapasitesi 2A bölü 3 oldu. İkinci işçi kaç günde bitirir diyor. Kapasitesini buldum. Yani toplam iş 12 A'ydı. Bu A bölü 3 parça yaparsa 12 A'yı A bölü 3'e böldüm. Ters çevirip çarpınca kaç geldi? 36 günde işi bitirir diyoruz. Altıncı örneğimiz. Ali'nin çalışma hızı Veli'nin çalışma hızının 3 katı. Veli'nin çalışma hızı İsmail'in çalışma hızının 3 bölü 2 katı. Şimdi Ali, Veli ve kim var? İsmail var. Veli ortak. Veli'nin çalışma hızı İsmail 3 bölü 2 katıysa İsmail 2V iş yapıyorsa Veli 3V iş yapıyor. Ali de Veli'nin 3 katı 9V'lik iş yapıyor. Kapasite ile hız doğru orantılı. Yani hızlı olan çok iş yapar. Demek ki Ali'nin kapasitesi 9A, Veli'nin kapasitesi 3A, İsmail'in kapasitesi 2A. Diyor ki 3'ü birlikte 12 günde işi bitiriyorlar. O zaman iş güç birliği yaptıkları zaman topladığım zaman 14A'lık iş yapıyorlar bir günde. O zaman işimiz ne oldu? 14A çarpı 12 olmuş oldu. Diyor ki Veli bu işi yalnız başına kaç günde yapar? Bakın iş miktarını bulduk. O zaman Veli 14A çarpı 12 bölü 3A yapıyoruz. Buradan A'larımız gitti. 3 ile 12 sadeleştirdim. Burada 1, burada 4 kaldı. 4 çarpı 14 eşittir 56 günde ne yapar? İşi Veli bitirir. 7. örneğimiz. Bir işi eşit kapasiteli 60 işçi 25 günde yapılıyor. Bakın eşit kapasiteli, o zaman her kapasitesini A dediğimiz zaman 60 kişi 60 A'lık iş yapar. İşe başladıktan 10 gün sonra 10 işçi işten ayrılıyor. Buna göre kalan işçiler kalan işi kaç günde bitirir? Şimdi 10 işçi gitti. Geriye 50 işçi kaldı. 50 işçi ne demek? 50 A'lık kapasite demek. Şimdi işimiz nedir arkadaşlar? 60A bir günde 60 A'lık iş yapıyor. 60 işçi 25 günde yapıyor. Çarpı 25. Buradan ne geldi? 1500A. Bu bizim neyimiz? Bu bizim işimiz. 10 gün çalıştılar. 10 gün 60A çarpı 10 eşittir 600A'lık iş yaptılar. Ne yapıyoruz? 1500A'dan bunu çıkarınca kalan iş 900A olmuş oldu. Geriye kaç işçi kaldı? 50. 50 işçinin kapasitesi 50A. O zaman 900A'yı neye bölüyorum? 50A'ya bölüyorum. Sadeleştirdiğimiz zaman 90'ı 5'e bölersek 18 gün kalan işi kalan işçiler kaç günde? 18 günde bitirir.
8. örneğimiz bir terzi bir takımı 3 günde, kalfa 8 günde bitiriyor. Şimdi terzi ve kalfamız var. Terzi 3 günde bir takım yapıyor. Kalfa 8 günde bir takım yapıyor. O zaman şu terzi bir günde kaç takım yapar? O zaman ne yapar terzini? Bir günde T bölü 3 ne yapar? Takım yapar. Kalfa ise 8 günde bir takım yapıyorsa bir günde T bölü 8 takım yapar. İkisi beraber T bölü 3 artı T bölü 8. Payda eşitlersek burasını 8, 3. Buradan 11T bölü 24. Yani ikisi birlikte bu kadar takım yapıyorlar. İkisi birlikte 33 takım. Yani 33T'yi kaç günde yapar? Ne yapıyoruz? 33T'yi 11T bölü 24'e bölüyoruz. Ters çevirip çarptığımız zaman 33 çarpı 24 bölü 11. 11 ile 33 sadeleşti. Burada 3. 3 çarpı 24'ten kaç? 72 gün olarak buluyoruz. 9. örneğimiz. Eşit kapasiteli 6 usta 5 günde 20 tane, eşit kapasiteli 4 çırak 6 günde 15 tane halı üretmektedir. Buna göre 2 usta 6 çırak 12 günde kaç tane halı üretir? Bakın burada usta, çırak, gün, kapasite, burada bir sürü veri var. Bu tür sorularda birinci iş bölü birinci iş için verilenleri payda yazıp çarpacağız. Eşittir diyeceğiz. İkinci iş bölü ikinci iş için verilenler. Şimdi ne yapıyoruz? Burada usta ve çıraklarımız var. Ustaları ve çırakları ayrı ayrı ne yapacağız? Yukarıdaki yaptığımız formülle yerine yazıp yerleştireceğiz. Şimdi eşit kapasiteli 6 usta 5 günde 20 tane. İşimiz ne? Bakın bu iş 20 bölü kaç usta? 6 tane usta. Kaç günde? 5 günde eşittir. Diğer tarafta buna göre diyor 2 usta 6 çırak, çırağı almıyoruz 12 günde. Kaç iş yapar? O zaman burayı bilmiyoruz. X diyorum. Kaç usta? 2 tane usta 12 günde. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 20 çarpı 2 çarpı 12 eşittir 6 çarpı 5 çarpı x. Ve sadeleştirme yapıyorum. Hepsi çarpma durumunda olduğu için 6 ile 12 sadeleşti. Burada 1, burada 2 kaldı. 5 ile 20'yi sadeleşti. Burada 1, burada 4 kaldı. 4 çarpı 2 çarpı 2'den 8 eşittir x. Ustalar 8 16. 4 çarpı 2 çarpı 2 16 tane iş yapmış oldular. Yani 16 halı yaptılar. Çıraklara geliyoruz. Çıraklar da eşit kapasiteli 4 çırak 6 günde 15 tane halı yapıyor. 15 tane halı işimiz bölü kaç çırak? 4 tane çırak 6 günde eşittir diyoruz. Soru kısmında neydi? 6 tane çırak 12 günde kaç halı? X tane halı üretir. Kaç tane çırak? 6 tane çırak 12 gün. İçler dışlar 15 çarpı 6 çarpı 12 eşittir 4 çarpı 6 çarpı x. Buradaki 4 ile 12'yi sadeleştiriyorum. Burada 1, burada 3 kaldı. 6 ile 6 gitti. Burada 1, burada 1. 15 çarpı 3'ten 45 eşittir x. Yani çıraklar da 45 toplam ne kadar iş yapar diyor. 16 artı 45 eşittir 61 tane halı üretirler olarak ne yapıyoruz? Buluyoruz. Evet, havuz soruları da işçi soruları gibi çözülüyor. Burada dikkat etmem gereken boşaltan havuzu eksi olarak yazacağız. Kapasite yönteminden çözeceğiz yine. Yine her zaman işi tamamını ne kadar yapar diye bulacağız. Şimdi birinci musluk 12 saatte, ikinci musluk 15 saatte dolduruyor. Havuzun dibindeki üçüncü musluk havuzu boşaltıyor. Havuz boşken 3 musluk açılırsa 8 saatte havuzun 4/5. Bakın 8 saatte havuzun 4/5'i dolarsa tamamı kaç saatte dolar? Yani 4 tanesi 8 saatte dolarsa 5 tanesi kaç? 10 saatte dolar. O zaman diyoruz ki birinci musluk, ikinci musluk ve üçüncü musluğumuz var. Birinci musluk 12 saatte, ikinci musluk 15 saatte, üçüncü musluğu bilmiyoruz M saatte. Yalnız burada 12 ile 15 bilinen ikisi aynı havuz dolduruyor. 12 ile 15'in katı diyoruz. Buradan 60. 60 ve bizim havuzumuz oluyor. Sonra diyoruz ki kapasiteye gidiyoruz hemen. 12 saatte dolduruyor. O zaman 1 saatte 5 ve 15 saatte dolduruyor. 1 saatte 4 ve bunu bilmiyoruz. Buna da A diyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Hepsi beraber diyoruz. Şimdi bunları toplayacağız. Bu boşalttığı için 3. musluğu çıkartacağız. Yani 9V eksi A diyoruz. Şimdi toplam havuz kaç saatte? 10 saatte doluyor. O zaman 9V eksi A çarpı 10, havuzumuz neydi? 60V eşittir 60V. Sadeleştirdiğimiz zaman buradan 9V eksi A eşittir 6V.
Buradan A eşittir 9V'den 6V çıkarınca 3V olarak buluyoruz. Yani havuzumuzu ne yapıyor? 3V boşaltıyor. Şimdi 3. musluk kaç saatte boşaltıldı? Boşaltma hızını bulduk. 60V'yi 3V'ye böldüğüm zaman 20 saatte boşalttığını ne yapıyoruz? Yani M'yi 20 olarak bulmuş oluyoruz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.